Çalışmak çok güzel bir şey. Zorluklarına rağmen çok güzel bir şey. Çok da tavsiye ediyorum yani. Boş durmasınlar bence, çalışsınlar diyorum. Ee, ben ev hanımıydım. Ee, çalışma hiçbir deneyimim yok bu zamana kadar da. O zamana kadar da hiç olmadı zaten. Dediğim gibi o ufak garajda başladık. Ee, hem ekmek yapalım, yapalım dedik ama ticari hayatımızda başlamış. Ondan da bir haberimiz yoktu. Rabbim tek orayı da nasip etmiş, ticariyi de nasip etmiş. Nasip edince ikisi bir arada geldi. Hem ev hanımlığı yaptım, hem e, ticaret yaptım. Eşime yardım ettim, katkıda bulundum, çocuklarımı okuttum. Ee, Allah'ın izniyle hiç de şikayetçi değilim yani. Çok da güzel anlarımız, hayatımız oldu, yaşadık.
Annem küçük bir yerde başladı. Toplam on altı metrekarelik bir dükkanda başladı. Allah izin verirse biz evlatlar olarak ondan sonra annemizin her zaman yanındayız. Bundan sonraki hedefimiz de ihracat. Dünya geneline açılabilmek. İnşallah Rabbim nasip ederse bunu da yapmayı düşünüyoruz bakalım. Tandır yöresel lezzet. Konya'nın kendisine ait yöresel bir lezzeti. Ee, çeşitli illerde de var ama bizimki gibi değiller. Allah izin verirse yöresel Konya'nın lezzetini dünyaya duyurmak istiyoruz.
Oldu, hayırlı işler. Allah'a emanet olun.